Minişler canlanırsa iyi seyirler. Sabah mı oldu? Sanırım sabah oldu. Ah, biliyor musun, ben çok sıkıldım. Hep aynı yerde aynı şeyleri yapmaktan. Sen de minişlerin kaçışı videosundaki kittyguien TV ve arkadaşları gibi mi hissediyorsun? Hadi onlar gibi biz de maceraya atılalım. Tamam, anne babamızı fark etmemiz gerekiyor ama. Fark etmezler, baksana onlar uyuyor. İyi geceler anne, iyi geceler baba. Hadi gidelim. Buradan hiç dışarı çıkmamıştım. Ah, çok değişik bir his. Woohoo! İnanamıyorum, hiç evimizden dışarı çıkmadık. Miau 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 miau. Hadi gidelim. Aa, burası neresi böyle? Peki biz buradan nasıl çıkacağız? Sen yapamazsın. Bu işi profesyonellere bırak. Ha! İşte bu. Şimdi görürsün sen. Haya! Senden kaç kat daha yukarı. Ha, neyse hadi çıkalım. Vuhu, vuhu. Gel hadi. Tamam, geldim. Artık geçtim. Burası gittikçe kararmaya başladı. Çünkü bizim sahibimiz sanırım bu odada değil ve başka bir yerde. Ya buraya doğru gelirse, ya bizi görürse, ya bizi geri alırsa. Ya bir şey olmaz. Ama ya gelirse, ya bizi görürse, ya çıldırırsa, ya canlandığımızı sanarsa. Ya korkma ya, öyle bir şey yok. Hadi gel gidelim. Peki ışıklar nerede? Ben evimi özlerim. Korkmana gerek yok. Ben karanlıkta çok iyi görürüm. Işık nereden açılıyor orayı görürüm. Sana da açarım. Tamam. Hadi buraya kadar çıkalım, tamam mı? Burası yeterli. Baksana daha çok yakındayız. Evden biraz uzaklaşsak mı? Hayır. Aa, hadi ama. Bak sorun yok, tamam mı? Gel hadi. Bak yoruldum, nefes nefese kaldım. Hadi artık gidelim. Ve burası gittikçe kararmaya başladı. Korkmana gerek yok. Hadi gidelim. Ben bir ışık arayacağım.
Çok karanlık. Ah, ışığı buldum. Işığı buldum. Gel hadi buzlu içecek. Tamam. Geldim. Geldim. Hadi gidelim. Acaba burası neresi böyle? Biraz dinlensek mi acaba? Hayır, devam edelim. Oh, ışık nerede? Burası yine karanlık. Dur, ben bir ışığı arayayım. Şuradan çıkayım. İşte buldum. Oh! Hadi gidelim. Şimdi burası neresi? Ya bir daha mı tırmanacağız? Evet. Gel hadi. Tamam. Çok yoruldum. Siz kimsiniz de buraya ne cüretle gelirsiniz? Siz de kimsiniz ya? Ne biçim şeylersiniz? Çok garipsiniz. Garibime gittiniz vallahi. Biz Silvinyanlarız. Pardon, ben Silvinyan'ım. Bu da benim köpeğim. Adı da Buruşuk Popolu. Buruşuk Popolu mu? <laughs> Çok komik bir isimmiş. Oh. Hadi. Peki biz neredeyiz şu anda? Evet. Sanırım hepimizin sahibinin annesinin odasındayız. Ne? Cidden mi? Evet, ben de buradayım işte. Sevdiği eşyalar da burada tutuyor annesi. Aa, ben de konuşuyor sandım. Neyse, hem miniş olarak hem kedi olarak köpeği sevmiyordum. Dom dedim. Rum. Sizin burada ne işiniz var? Gidin eve. Eve mi? Hadi eve geri dönelim o zaman diyor. Biliyor musun? Sana bir şey diyeceğim. Aslında ben de gerçekten evi özledim. Gerçekten mi? Ve bu maceralar gerçekten bence güzeldi ama eve gitme zamanı geldi. Evet, hadi gidelim. Whee! Görüşürüz. Bir daha bekleriz. Bunu yapmasaydın da iyiydi. Neyse gideyim. Peki şimdi bu merdivenlerden inmek çok uzun sürer. O yüzden ne yapacağız? Merdivenlerden aşağı atlayalım. Kaç kat aşağı düşeriz. Aynı minislerin kaçışı videosundaki gibi. Ve burada arkadaşlar minislerin kaçışı videosunu da buradan izlemenizi umuyorum ve istiyorum. Hadi atlayalım.
Aynı kittyguien TV zıp zıp 1 zıp zıp 2 ve Kitarus gibi atladın. O solucanın adı Kitarus muydu? Evet. Neredeyim ben? Nereye uçtum? Kemiklerim kırıldı. Kırılacağız. Geldim. Huh. Ah, çok acıdı. Bunlar da illa bu kadar sert olmak zorunda mılar ya? Oh, geldim. Aa, evim güzel evim, biliyor musun? Evimi özlemişim. Ben de. Aa, günaydın çocuklar, çoktan uyanmış mısınız siz? Evet, biz bir maceraya çıktık ve iki tane arkadaş edindik. Hepsini size anlatırız. Aa, ne kadar da güzelsiniz. Son. Ve bu arada arkadaşlar şuradan size bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar biliyorum ki uzun süre video çekemedim. Okul yüzünden tabii. Ama bu videomu da daha önceki videolarımı da izlemeyi, bana abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar ve sizi çok seviyorum.